Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ab A Boat Racer oynayacağız. Evet, şimdi gemi yapacağız. Biliyoruz. Kanalıma abone olup like atın. Bu tür videoların devamı için abone olun, like atın. Evet, gemi yapıyorum. Blok koyuyorum. Bloğum çok az. Bu oyunda gizli yer varmış. Yerlerini biliyorum ama bir dahaki sefere göstereceğim. Evet, onaracağım. Bir blok aldık. sekiz tane. Koyuyoruz. Bitti. Şimdi yeni blok alıyoruz. Koyuyoruz. O neydi ya? Yumurta mıydı? Evet, bunu da koyuyoruz. Onun ismini bilmiyorum. Meşale. Meşale. Evet, mantar var orada, değişik renkli renkli. Anlamadım ne. Abone olup like atmayı unutmayın. İbrahim Oyuncu kanalına abone olun, like atın. Evet, gemi yapıyoruz. Güzel bir gemi yapıyoruz. Bloğum çok yok da. Kutu, şu shop'tan kutu alabilirsiniz. Size gemi kaydı da öğreteceğim. Gemiyi kaydedeceksiniz. Yani yapmanıza gerek yok. Bir dahaki sefer o da. Evet. Balon da var. Koltuk katıyoruz. Koltuk. Koltuğa biniyoruz. Başlatacağız. Gemiye. Yes. Şimdi başlatıyoruz. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Video biraz uzun sürecek. Evet, koltuğa tekrar bindim. Yanlışlıkla elim bir yere değdi. Evet, taşlara çarpıyoruz. Çarpa çarpa gidiyoruz. Evet, gidiyoruz.
Bitiş vardı arkadaşlar. Bir tane hazinedir. Altın veriyor. Bir kere gittim ben. Ama videoda değil. Gideceğimi sanmıyorum yani. Bu oyunda her yerde gizli yer var arkadaşlar. Bu onu da bir dahaki sefere gösterebilirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Bu tür videoların devamı için ama o da. Evet, saatli yerlere geldik. Şu Cihanet Teams'a girip bayrak, istediğiniz bayrağa gidebilirsiniz. Şu üst, üst tarafta sarı, sarı bayraktayım ben. Evet, gidiyoruz saatlere çarpa çarpa. Tabii çarpmayacağız. Lütfen abone olun. Abone. Destekleriniz benim için çok önemli. Arkadaşlar gidiyoruz. Mesaj yazıyoruz. Arkadaşlar. Yazılma tabii. Niye yazılmayacak? Çünkü birleştirdim. Evet arkadaşlar. Ben Roblox çekmeyi çok seviyorum. Ara sıra başka oyunlar da çekebilirim. Ama ben bu oyunu çok seviyorum. Pizzalara çok çarptık arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunlar bize vuruyor. Kötüdür. Hayır, öleceğiz. Hayır. İyi gidiyoruz. Hayır hayır hayır, ölüyoruz arkadaşlar. Öldük arkadaşlar ya. otuz gold aldık. Aşağıda altın var. İşte sona gitti. Gittiğinde size onları veriyor. Ödül veriyor işte. Ben sarı bayraktayım. Yukarıda görüyorsunuz. Abone olun, like atın. Bak beni üzmeyin. Evet arkadaşlar. Ee, şey koyuyoruz. İsmini bilmiyorum ama olduğun gibi bir şey koyuyoruz. Güzel bir şey yapacağım belki. Şuraya koyalım. Blok koyduk arkadaşlar. Video biraz uzun olacak.
Kardeşim kim bu bayram kanalına da abone olun. Kardeşime abone olun. Bu da benim kanalım İbrahim Oyuncu. Ona da abone olun. İki saat diyorum. Kardeşim güzel oyunlar atıyor. İzleyebilirsiniz. Ama İbrahim Oyuncu kanalına da abone olmayı unutmayın yani. Utandırmayın beni. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için abone olun tabii ki de. Evet, sandalye koyduk. Şimdi bineceğiz, gideceğiz. Çok komik bir gemi yaptım arkadaşlar. Meşale koydum. Evet, meşale dört tane koyuyorum. Öylesine koydum arkadaşlar. Gündüz ama koyuyoruz. Evet, blok koyuyoruz. Evet. Arkadaşlar bak şu çekice vurup oradan koyabilirsiniz blokları. Şu çarpı da blokları siliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tipim çok komik. Ben bu oyunu çok seviyorum. Yani Play Store'dan Roblox yazıp oynayabilirsiniz. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlara komik şeyler yazın, güleceğim ben de. Kalp atın ha, lütfen kalp atın. Komik şeyler yapın. Evet, şunu takıyoruz. Arkadaşlar ikinci videom bu. Evet arkadaşlar. Blok koyuyoruz. Beyaz blok. Koyuyoruz, koyuyoruz. Kule yapıyoruz. Uy düştüm. Aa, bu düştü mü? Evet arkadaşlar. Evet. Bir gemi yaptı. Çok güzel bir gemi. Siz, inşallah siz de güzel bir gemi yaparsınız. İnşallah izlersiniz yani. Çok güzel bir video. Build a Boat yazın Roblox'ta. Aramaya girin. Build a Boat. Treasure yazın. Hemen çıkar. Evet, yes diyoruz. İkinci gemimiz. Bu yamuldu arkadaşlar. Ben güzel yapmıyorum ya. O yumurta yuvarlanıyor bize doğru. Arkadaşlar. Şuna bak hele ya.
İşte. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın ha. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar gizli gizli bir tabi gizli yerler var ama bilmiyoruz. Bir dahaki sefere gösteririm. Bir sonraki videoda güzel olur yani. Arkadaşlar size söylediğim gibi Canete Ams'a girip bir bayrak seçebilirsiniz. Belki sarı. Evet, saatlere geldik. Ben like atın. Abone de olun. Kim bu bayram kanalına abone olun. Hiç unutmayın lütfen. Bir videonun sonunda göstereceğim. Kim bu bayram kanalına abone olun, like atın. Ama lütfen İbrahim Oyuncu kanalına da abone olursunuz. Eğer buna buna çok abone gelirse ikincisini de çekelim arkadaşlar. İkisini çekerim yani. Güzel bir oyunsa çekerim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna yaklaşıyoruz. Abone olun, like atın. Üf, ne kadar mesajlar gelmiş, doksan dokuz tane arkadaşlar. Bakın buradan bayraklar. Evet arkadaşlar, kötü adamların yanına geldik tekrar. Bize vuruyorlar. Aha, ölüyorum. Oh, aha, öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi kim bu bayram kanalına abone olun. Tabi İbrahim Oyuncu, bu da benim kanalım, abone olun.